Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza tekrardan hoş geldiniz demek istiyorum. Bugün sizlerle birlikte burçların 10 günlük vadelerde neler yaşayacak, neler tecrübe edecek olduklarına baktığımız seride çok sevgili, çok kıymetli aslan burçları, aslan etkili arkadaşlar için detaylı, kapsamlı bir yorum yapmak istiyorum. Sevgili aslanlar, tabii ki yükselen ay burcu aslan olanlar ve aklındaki kişiler ya da çevresinde bir aslan olanlar için detaylı, kapsamlı bir tarihler vererek de tabii ki yakın gelecek okuması yapacağız. Hemen şöyle başlayalım. Bakalım aslan etkili arkadaşları nasıl bir 10 gün ve sonrası bekliyor. Detaylı inceleyelim. Aziz kartı, değnek dörtlüsü kartı, güç kartı ve kılıç prensi kartı. Şimdi tabii ki hep söylüyoruz. Beğenen, yorum yapan, kanala abone olan herkese şifa olsun. Şimdi aslanlar, aslında bu süreç çok net söyleyebilirim ki çok büyük kazançlar, zirve enerjileri sizler için hayatın farklı alanlarında aşk, kariyer, iş, para, aile, sağlık pek çok farklı alanda en üst noktayı görme döngüsü olabilir diye düşünüyorum. Aslında burada sevgili aslanlar için şundan bahsetmek gerekli. Yakın gelecekte ne yapmam gerekiyor diye sorarsanız çok net burada güvendiğiniz insanlar, kendinize güvendiğiniz alanlar, özgüven hissettiğiniz enerjiler. Eğer olursa ki bunlarla hareket ederseniz gerçekten frekansınız çok çok artacak, çok çok yükselecek demek istiyorum. Bu ne demektir diye soracak olursanız, mesela bir alanda çok yetkin, çok yetenekli, çok başarılıysanız ya da ilişkide daha ziyade mesela yöneten olmak size başarı veriyorsa veya sessiz kalmak, örnek tabii ki bunlar sizlere başarı veriyorsa, burada zaten ilahi güç tarafından yukarıdan aldığınız bir destek var. Bu desteği daha iyi noktalara taşımak adına ne konuda, hangi konuda iyiyseniz ya da burada aziz kartıyla deneyimleriniz hangi konuda daha yüksekse o alanlara yönelmeniz gerekli ve şart diye düşünüyorum. Şimdi burada sevgili aslanlara şu konudan bahsetmek gerekli. Burada değnek dörtlüsü ve güç kartı aslında tek bir alandan daha ziyade farklı farklı alanlarda başarı kazanacağınızı gösterir. Tabii ki profesyonel bakıyoruz. Hani birazdan tarihler de vereceğim ama bu kartların diğer bir anlamı da sizin haricinizde bu mutluluk enerjiniz çevrede de görülebilir. Yani çok sevdiğiniz insanlar, aileniz, onlarla ilgili de çok güzel hareketlilikler yaşanabilir.
Bunu da ifade edelim. Fakat aslanlara şunu söylemek istiyorum. Bu süreç, yani zenginleşeceğiniz, kimilerinizin ün şöhret kapısı bile açılabilir. Bakın bunlar çok önemli şeylerdir. Kimilerinizde işte aşkı bulacağınız dönemler diyebileceğimiz bu döngüler çerçevesinde baktığımızda yapmanız gereken şey çok açık ve son derece net diyebilirim ki bilgece davranmak, akıllıca hareket etmek, ani hamleler yapmamak, daha taktiksel, stratejik hesaplayarak yaklaşmak diyebilirim. Bunu mesela tabii ki hani kolektif bir açılım, net tarih, daha detaylı bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Ama bu söylediklerimi hayatın her evresinde kullanmalısınız. Yani aslanlar biraz özgüvendir, cesaretlidir. Hani bam bam düşünmeden gidebilirler. Fakat ilişkilerde mesela daha taktiksel yaklaşım. İnsanlarla konuşurken sırlarınızı açmayın, bırakın onlar dökülsün. İlk adımı pek çok alanda yapmayın. Bırakın ilk adımlar karşıdan gelsin ki bunun haricinde şurada da bir ani gelen zenginlik, ani gelen parasal yükselme enerjisi görüyorum. Bunu da aslında şöyle açıklayalım. Sevgili aslanlar, yakın gelecek enerjisinde zenginliği düşünürsek de mesela parayı doğru kullanmak. Yani ne kadar aslında zekanızı, taktiklerinizi, geçmişe dair deneyimleriniz üzerine yaptığınız hesaplamaları doğru ve etkin bir şekilde kullanırsanız bu süreç içerisinde bulunduğunuz dönem, döngüler sevgili aslanlar bir o kadar size fayda ve mutluluk sağlayacak diye düşünüyorum. Burada yakın gelecek enerji alanları açısından baktığınızda aslında daha çok hayatın maddesel alanlarında şanslısınız. Onu açıklıkla söyleyeyim. Nedir bunlar? Kariyer, mahkemeler, satın alımlar, parasal alanlar, finansal durumunuz gibi daha somut alanlarda şanslısınız. Ama şu şansı da belirtelim. Maddiyat alanları, manevi olmayan alanlar manevi alanlara da yansıyacak. Yani parasal konularınızı toparlamanız mesela ailenizle aranızı ısıtacak ya da arkadaşlarınızla ya da mesela iş hayatınızda sağlayacağınız mutluluk ilişkilerinize, insan ilişkileri ve aşk ilişkilerinize yansıyacak gibi düşünebilirsiniz. Bu tarz yakın gelecek vadelerinde sevgili aslanların frekansının çok çok yükseleceğini de görüyorum. Ama dediğim gibi hani para, alım, satım bu alanlarınız çok şanslı, onu da söyleyelim. Bunun haricinde aslanlarda şu var. Bu aralar yani aslında bu dediğim gibi tarih vereceğim ama 1-2 aylık süreçte sizi de dahil edebiliriz. Özellikle bekar aslanlar için diyelim. Evlilik, Nişan, söz ya da bunun haricinde hani bunlar da olmak zorunda değil. Daha kutlama gerektiren şeyler, birilerinin, sizlerin doğum günü gibi şeyleri düşünebilirsiniz. Tabii ki şunu da söyleyelim. Genel bir kutlama havası zaten hayatınızda olacak. Çünkü yukarıda da söyledim. Yani paradır, şöhrettir, zirvedir, kariyerdir, terfidir. Bu tarz çok şanslı olduğunuz için ister istemez hani bu alanlarla ilgili de sizler de bizzat kutlama yapabilirsiniz. Ama onun dışında düğün, nişan, bu tarz kutlamalar size ve çevrenizde aktif gözüküyor. Şunu da belirteceğim. Burada aslan etkili arkadaşlar bu aralar garip bir şekilde bunu pek çoğunuz hissedebilir. Lükse düşkünlüğünüz artabilir. Yani ya da satın almak istediğiniz şeyler olabilir. Çok para harcamaya meyilli olabilirsiniz. Tabii ki geleni de harcamak lazım diyelim. O yüzden şunu mu satın alsam, şunu mu yapsam, bunu mu satın alsam, bunu mu yapsam tarzı kendinizce iç dünyanızda yaptığınız bir takım iç hesaplaşmalar gündem içerisinde söz konusu olabilir demek istiyorum. Hemen şöyle devam edelim. Bakalım daha fazla neler göreceğiz. Kıymetli aslanlar, Değnek Kraliçesi, Değnek Prensi kartı, Kupa Prensi kartı ve Kupa Onlusu kartı. Şimdi aslanlara aslında en büyük tavsiyem şu. Bulunduğunuz alanlarda bu kart mesela direkt sizi veriyor. Koç aslan yay etkisinden bahseder ama şu var. Çok fazla taşın altına elinizi koymayın. Çok fazla ön planda olmayın. Yani bir yerde bir şey olacaksa yukarıda da söyledim bakın bunu. Çok siz o topa girmeyin. Yani gerçekten pek çoğunuz yorulmuş gözüküyor. Kimileriniz işte evde 5 kişi vardır ama tüm evin sorumluluğunu sırtlamaktan. Kimileriniz bir ilişkinin sorumluluğu, kimileriniz bir iş yerinin. Yani genel anlamda aslanlarda aslında pek çok yük, pek çok sorumluluğun sizleri yorması tarzı temalar görüyorum. Şimdi tabii ki şunu da söyleyelim. Zaten bu kadar yorgunluğun üstüne bir ödül almasanız garip olurdu. O yüzden yukarıda dediğim gibi maddi manevi verdiğiniz mücadelelerin ya da aldığınız yaraların, sıkıntılı enerjilerin diyelim. Tabii ki bir sefası, bir karşılığı da olacak ve çok yakın gelecekte artık aslanlarda ciddi rahatlamalar söz konusu olabilir diye düşünüyorum. Şimdi burada aslan etkili arkadaşlar peş peşe gelecek şekilde iki önemli konuşmanız var. İki önemli kişiyle tabii ki. Bunlar hayatın farklı alanlarında konuşmalar gibi gözüküyor. Bu 10 gün içerisinde gerçekleşebilir her ikisi de. Ya da sadece bir tanesi işte 10 günün içerisinde gerçekleşir. Diğeri hemen sonraki haftalarda, tarih de vereceğim ama bu aralar iletişim kanallarınız çok aktif. Yani iki önemli haber, iki önemli duyum, iki önemli görüşme ard arda gelebilir ve dediğim gibi farklı alanlarda olabilir. Hemen şöyle devam edelim. Değnek onlusu, İmparator kartı, Güneş kartı tarotun en olumlu, en pozitif kartıdır. Onu da bulmuş olduk. Ve değnek yedilisi kartı. Şimdi aslan etkili arkadaşlarda bu dönem tek yapılması gereken şey kararlılık, netlik, sağlam duruşluluk ve biraz daha böyle geminizi yavaş yavaş yürütmek diyebilirim. Çok acele etmezseniz ciddi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Fakat hedefleriniz önünde şöyle bir engel görüyorum. Muhtemelen bir otorite figürü size engel oluyor olabilir. Yani olacak da olabilir. Buna dikkat edelim. Mesela patronunuz, mesela devlet, devletle alakalı işler, resmi kurumlar, mesela oralarda olan gecikmeler. İşte tabii ki ben her zaman örneklerle gitmekten yanayım. Yurt dışına taşınacaksınız. Bir evrak eksikliği var ya da bir süreç ilerlemiyor ya da mahkemeler gibi veya mesela partneriniz, babanız, abiniz gibi genel otorite figürleriyle bu aralar hayallerinize, hedeflerinize kısıtlama getirdikleri için bir takım çatışmalar yaşayabilirsiniz. Ama hani onun dışında sizler kararlı olduktan sonra bu sürecin, bu dönemin ya da döngünün akabinde çok ciddi şeylerin yaşanabilecek olduğunu zannetmiyorum. Yani bu konuda rahat olmanız gerekli diyebilirim. Bunun dışında yine önemli bir detay olarak da aslan etkili arkadaşlara şu bir hani müjde diyelim. Tabii ki tam bir müjde gelmeyebilir ama ne kadar yorulduysanız, ne kadar savaştıysanız o kadar bereket bekleyin. Yani ben ilişkiye çok emek verdim diyorsanız çok güzel dönüş alacaksınız. Ben orta emek verdim, orta dönüş alacaksınız. Tabii ki bunlara karşı da hazır olmanızda fayda var diyelim. Şimdi bilenler bilir, ben her zaman net olmak ve tarihler paylaşmaktan yanayım. Tabii ki daha detaylı, net tarihli bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat bana ulaşabilirsiniz. Fakat burada baktığımızda 9 Şubat 2026 tarihine kadar tüm aslında yaşamanız gereken süreçleri olumlu anlamda etkileriyle birlikte yaşayıp tamamlayıp artık ondan sonra hayatınıza devam etme ihtimaliniz çok daha yüksek diye düşünüyorum. Hazırlıklı olalım. Hemen şöyle farklı bir desteğe geçmek istiyorum. Bakalım bu kartlar neler gösterecek. Çok da sevdiğim kartlardır. Aslanlara da iyi gelir umarım. Evet, bağışlamak kartı, affetmek, hoş görmek, bağışlamak. Yapılan yanlışlar sonucu kendimize acı vermeye ya da başkasının bize acı vermesine son vermek, başkasını ya da kendini affetmek. Yani şöyle, ne yaşanmışsa, ne olmuşsa hata sizde, onda bunda şunda değil. Tamamen aslında bu süreçten sonra bu kadar büyük bir bolluk bereket varken siz önünüze bakın. Zaten karma, ilahi güç, bunları da yukarıda gördüm. Tamamen sizden yana.
Hasret kartı özleyiş, iç çekme, çok isteyip arzuladığına kavuşamamaktan gelen üzüntü. Artık biraz daha diyorum ya, istediğiniz şeylere erişebileceksiniz ve onların erişilebilir olması, insanlar, durumlar olsun, bu kadar enerji alanınız yükselmişken tabii ki sizleri mutlu edecek. O yüzden bu aralar dilediğiniz, arzu ettiğiniz şeylere de bir adım, birkaç adım yaklaşacaksınız. Çok güzel, enerjinize sağlık. Tam da söylediğimiz bir şey geldi. Şimdi sevgili aslanlar, aslında sabır kartıyla olacak ya da gelecek olanı telaş etmeden bekleme, zamanı teslimiyet, kendini sürece bırakma şeklinde bir mesaj alıyoruz. Lütfen acele etmeyin, yanlış kararlar almayın. Her kelimenizi, her hamlenizi binlerce kez tartın, ölçün, biçin demek istiyorum. Şöyle konuşma kartlarına geçelim. Bakalım bu kartlar neler gösterecek. Bunlar aklınızdaki kişilerden sizlere, sizlerden aklınızdaki kişilere mesajlar ileten kartlardır. Tabii ki evrenden size, sizden evrene de mesaj iletme fonksiyonları vardır. Şöyle 3 tane alacağım. Şu birinci kart, şu ikinci kart, şu da üçüncü kart. Şimdi aslında 3 tane seçtik ama üçüne de niyet edebilirsiniz ya da sadece hani bir tane de seçmek istiyorum diyebilirsiniz. O tamamen size kalmış. Ama lütfen yorumlarda niyetlerimizi yazalım. Yani 1'i seçtim, 2 ile 3'ü seçtim, hepsini seçtim gibi bu enerjileri totemlemenize katkı sağlayacaktır. Tabii ki beğendikten sonra yorum kısmında hype tuşuna basarsanız yine mühür enerjilerini çalıştıracaksınız. Kısaca kartlarla sizleri baş başa bırakacağım. Sonrasında mesajları birlikte alacağız. En güzel enerjilerle odaklandıysak, niyetlerimizi aldıysak. Birinci kart, arkadaşım, sevgilim, eşim, dostum ne olursan ol seni kaybetmek istemiyorum şeklinde bir mesaj aldık. Yani insanların aradığı, hayatında görmek, bulmak istediği bir kişi haline geleceksiniz. Utangaç ve çekingen biriyim, beni sıkıştırırsan kaçarım. Yani aslında diyorum ya, her şeyi, herkesi kendi haline bir bırakın. Kendi içinize dönün. Gördüğünüz üzere iç dünyanız harikulade gözüküyor.
Son kart, ben artık sevdiğim kişiye daha adaletli olmak ve ona layık bir insan olmak istiyorum. Yani insanlar, şartlar biraz daha artık size layık, hak ettiğiniz şekilde olacak. Beğenen, yorum yapan, kanala abone olan herkese şifa olsun. Net tarihi, daha detaylı bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat bana ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.